Şimdi kaleye doğru yol aldık. Ee, kaleye doğru gideceğiz. Kastamonu'nun meşhur Kastamonu Kalesi'ne. Oraya giderken böyle çok güzel e, manzaralarla karşılaşıyorum ve sizlerle paylaşmak istedim. Bunun ne olduğunu anlamadım. Bir şey yapmışlar galiba buraya. Etrafını kapatmışlar.
Peki bu aşağıdaki tarafta kaç tane oldu toplam? E gene beş kere beş.
Oraya da hayvan şeyi koymuşlar, hayvan besleme.
Şöyle şöyle.
Buraya da hayvan dostlarımız için.
Karşıdan da yapabilirsin Musa.
Elindeki iptidai imkanlar.
Öyle düşüyor.
Otel aslında fotoğraf makinesi de dahi çekilebilir. Öyle arabayla
İleride bir kapı var. Ne kapısı olduğunu merak ettim. Ee, bu yol arkadaşlar Saat Kulesi'nin üst yolu. Eğer Saat Kulesi'ne gelirseniz üst tarafa doğru çıkarsanız e, buraları görebilirsiniz. Ben de ilk kez görüyorum.
Bakalım ne var. Yürüyüş ve bisiklet yoluymuş galiba bu. Orman veya dağ yürüyüş yapmak isteyenler için bir yol. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Bu yeşillik boyu galiba. Ee, dağ ve yeşilliklerin içinde böyle bir orman yürüyüş yapmak isterseniz veya bisikletle gitmek isterseniz onun için yapmışlar burayı. Böyle devam ediyor.
Satıcılar yok.
Sarımsak doldurmuşlar hepsinin içine.
Evet. Satıcı, satıcı. Benim için.
Şu an kaledeyiz. Kastamonu Kalesi. Ee, şöyle manzarası arkadaşlar.
Şöyle şurada satıcılar var.
Daha önce e, bu küçük evlerde yöresel ürünler satılıyordu. Ama şu an hepsi boş. Neden bilmiyorum. Ya çok fazla gelen olmadığı içindir pandemiden dolayı. Böyle aşağı doğru gidiyor. Ya da hangi sebeple bilmiyorum. Ya buranın kalesi çok güzel tabii ki ama bu manzara çok güzel. Yani yer geldi. Gerçekten çok güzel.
Bütün Kastamonu ayaklarınızın altında. Buraya böyle restoran, kafe tarzı bir yer yapmışlar. Dinlenmeniz amacıyla. Gerçekten çok güzel ya. Böyle iş, ben e, şehri tepeden görmeyi gerçekten çok seviyorum. Çok güzel değil mi? Bütün şu an bütün evler burada. Kale arkadaşlar şu e, güzeller güzeli bayrağımızın sallandığı, dalgalandığı yer. Kale.
Neresi gitti? Ha neden?
Yani ortasından yarılmış.
Ay yarık değil o ikisi de.
Ben sana okuyayım, sen bul bakalım. Geç. Pansiyon. Limon bir tane. Bu da mı? Sarı
Kalemiz de bu kadar arkadaşlar. Kale görünümümüz, Kastamonu görünümümüz. Ee, çok güzel. Ya böyle zaten şehre tepeden bakmaya ben bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi önceden buralarda e, yokuş aşağı inmek bu arada çok zor şu an. Buralarda eskiden e, yöresel ürünler satılıyordu. Ama şu an boş, neden bilmiyorum. Vallahi yoruldum yokuş aşağı. Çok zor. Böyle aşağı doğru devam ediyordu arkadaşlar evler. Ama şu an yok.
Kale gezimiz de bu kadar arkadaşlar. Ya ben de sizlerle beraber geziyorum. Daha önce görmemiştim. Ee, daha önce bir kere gelmiştim. Eğer beğenirseniz, hem de yeni açtığım bir kanal. Destek de olmak isterseniz kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum.